Sevgili Turan Baba ve sevgili Babel Baba. Dinliyorum. PUBG Mobile şeyi maskot da dinliyor sizi. Evet.
Sana bombayla geldik, bombayla.
Bombayla mı?
Öyle bir bomba ki kanka. Öyle bir bomba ki kamerayı böyle bir suratına zoomla, tamam mı?
Ya vallahi bombayla geldik.
O surat ifadeni görmek istiyorum.
Oğlum ne yaptı? PUBG Mobile.
Başla abi.
Oğlum 1 milyon mu oldu lan YouTube'da yoksa dur. He?
La yok la dur, biz kime denk geldik biliyor musun sen oyunda?
Kime denk geldiniz oğlum? Babama mı denk geldiniz anasını?
Bir tahmin et. Senin videolarında en çok izlenen kim vardı? Kimler vardı? YouTube'un en çok sevdiği.
Yam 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 yam
Kim var oğlum ha?
Yam yam gibi biri.
yam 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 yam.
Siktir lan. Hadi lan.
Vallahi yam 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 yama denk geldik.
Hadi lan. Valla. Oğlum ben o adamın ID'sini buldum. İstekle gönderdim, kabul etmiyor biliyor musun?
Ederim arasında iki tane kızlar ayırdı.
<laughs>
Yani.
Ne yaptınız? Eklediniz mi? Oğlum sizi tanır lo. Söylediniz mi?
Ekledik. Ekledik ekledik. Valla biz Turan'la girdik.
O.
Bir de Avrupa sunucusu.
He.
Adam yurt dışıymış bir de. Denk geldik. Adam ekledim. Adam tanımadı. Allah'tan tanımadı zaten. Şey klanı görmedi. Birazdan girerse klanı çıkarırız. Yoksa şey yapar. Tanır seni.
Şimdi adam sizi listenizde ekli mi?
Ekli ekli adam ekli. Adam ekli, bir de adamın yeni bir sevgilisi var. Haberin olsun.
Hadi.
Aynen aynen.
Hadi. Hadi.
<laughs> Ekmek çıktı sana.
<laughs> Vallahi mi? Beni nasıl denk getireceğiz onların odasına?
Kanka sen zaten numarayı sen zaten ismin değişiyor ya durmadan.
Getiririz ya. Ben eşleşiriz onunla.
Adamı çektiğimiz gibi başlatırız oyunu. Anlıyor musun? Hiçbir şey anlamaz.
Bak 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 Babil analiz atayım. Arkadaşlar hemen size kısaca bir izah edeyim.
Sen bir de
Durun bak bir saniye, acayip heyecanlıyım. Yemin ediyorum ama Mısır'da halam ölse yok da halam.
nasıl heyecanlandı bak.
Halam falan yok. Ama ölse yani bu kadar heyecanlanırım, sevinirim. Arkadaşlar bunların bahsettiği yamyam kim biliyor musun? Hatırlıyorsanız benim bir tane videom vardı arkadaşlar. Milenyum abla vardı ya. Milenyum abla, Sahra. Yamyam dünyanın en sakin insanı. Sahra buna kıyafet miyafet istiyordu. Yok yamyam yamyam diyordu. Böyle ortalık karıştı.